Evet.
Hepinize merhaba. Annem bugün çilekli reçel yapıyor.
Hı hı, evet. Şimdi arkadaşlar çilekler çok büyük olduğu için şimdiki ben de bunları doğruyorum.
Göstereyim.
Küçük çilekler olsa o eski çilekler nerede? Ondan sonra şimdi ben bunu böyle akşamdan ıslatacağım arkadaşlar. Burada yarım kilo tahminen çilek var. Birazını ayırdık şu sağlamları. Bunları ayırdım çocuklar yesin diye. Şimdi burada bunları ben doğruyorum, çok büyük. Akşamdan üzerine şeker ıslatacağım. Annem öyle yapardı. Bir gece dururdu. Sabahleyin de kaynatırdı. Böyle doğrayacağım bunları yani.
Evet.
Şöyle çok fazla da şey olmasa da böyle mümkün olduğunca işte küçük doğrayacağız. Bakalım. Şimdi tahmini yapacağım. Yani ben öyle ölçü yok. Tahmini. Teşekkür ederim Başakçığım. Verebiliriz. Gördüğünüz gibi. Bir dakika Başakçığım.
Ve arkadaşlar çileklerimiz de azalıyor. Veya şöyle göstermek istiyorum. Çok az kaldı.
Az kaldı. Şunları da bir doğrayayım.
Ve hepsi bitince size göstereceğiz.
Küçük küçük. Şimdi bu şekeri koyacağız üzerine. Sabaha kadar kendisi sulanacak ve üzerine hiç su koymayacağız. Bunun özelliği bu. Kendisi sulanıyor ve kendi suyuyla yıkanıyor.
Ve bu son çileğimiz
Pişirecek. Evet, bu da son.
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, doğradık Başak, değil mi?
Evet.
Bayağı bir yarım kilo var, biraz daha fazla var. Şu bardakla, gördüğünüz saplı bardakla şeker koyacağım. Bakalım kaç kaşık koyabiliriz. Şöyle yaklaşalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle gösterelim.
Hı hı. Yani çok şekerli olmasını da istemiyorum. Normal şekerli olsun. Çilek aslında hani tamam şeker zararlı, kullanmıyoruz. Canan Karatay kızıyor ama bu bir bakalım ziyan olmasın. Çilek yapalım dedik.
Aynen.
Özledik eski günleri valla. Şimdi bir oldu. İki. Bunu iyice kaplayalım. Bakayım kavanozdan dökebilirsem dökmeye çalışayım. 2, 3, 4 bardak herhalde.
4.
Bakalım, bayağı üstünü kapladık. 4. Hadi 5 olsun.
5 olsun.
Vallahi bakalım. Yani 4, 5 de olmadı ama dur bakayım. Şimdi bunu ben bir gece koyacağım. Bakayım 4 ne çıktıysa artık. 4,5 bardak şekerimizi koymuş olduk.
Çıktı. Arkadaşlar, biz çileklerimizi doğramıştık. Ne hale geldi. Bir gecede beklettik. Su mu hiç koymadık. O yüzden. Şimdi bir saat
Şimdi bir saat altını yaktık değil mi Başak? Bir saat kaynatacağız bunu.
evet, bir saat kaynatacağız.
Evet. Bakalım. Evet sevgili takipçilerimiz, bakın şuraya bak, ne güzel bak, suya bak. Görüyor musun? Bir gece kendi suyu bu, hiç su koymadık. 4,5 bardak su koydum. Şeker koydum <laughs> pardon. Başak su diye diye. 4,5 bardak şeker koyduk. Burada da işte 750 gram falan tahminen öyle çilek var. Büyük büyüktü, küçük küçük doğradık biz bunları. Gördüğünüz gibi nasıl sulanmış. Şimdi tam bir saat tahminen kısık ateşte kaynatacağız bunu arkadaşlar. Değil mi Başakçığım?
Evet.
Hı? Bakalım nasıl olacak. Aslında biz çok tatlıyı fazla yani yememeye çalışıyoruz ama çilekleri görünce reçel istedi Başak'ın canı. Azar azar ufak ufak böyle işte tadımlık yedireceğiz bakalım çocuklara inşallah. Şimdi altını yaktık. Kısık. Çok da kısık değil de normal yani orta dereceli ateşte bir saat kaynatmaya çalışacağız.
Evet.
İsteyen olursa son 10 dakikada bir tane tarçınla iki tane de karanfil, yani aroma vermesi için katabilirler. Katmayabilirler. Size kalmış bir şey. Tamam mı Başakçığım? Evet, şimdi kaynamaya bırakalım bakalım.
Evet sevgili takipçilerim, şu anda çileklerimiz olacak. Çok da güzel olacak bence. Ve bu arada mis gibi kokuyor.
İyice daha kaynayacak Başak. Sonra bu üzerine beyaz köpük olacak. O beyaz köpükleri almamız lazım. Onu da zamanı gelince göstereceğiz. Tamam mı?
Evet.
Hı hı. Hadi görüşürüz şimdilik.
Görüşürüz.
Bu köpükleri almamızın nedeni şekerlenmemesi ve daha uzun uzun durabilmesi için.
Şimdilik böyle devam. Evet.
Evet.
Takipçilerim bayağı oldu Başak, değil mi?
Evet.
Şimdi son 10 dakika içinde inşallah şu limonumuzu da limon sıkabiliriz. Getir bakalım Başak şöyle. Bir yarım limon. Düzgün tut. Evet. At limon. Bak, dök bakalım.
Döktüm.
Şimdi bir de Başakçığım ne katıyorduk? Aroma katsın diye bir tane tarçın. Küçük bir tarçın.
Evet, tarçın.
2 tane de karanfil atalım. Bu isteğe bağlı.
Evet.
Şimdi yavaş güzelce karıştır. Bir 10 dakika daha kaynasın.
Evet. Ve takipçilerim bu güzel olacak.
Bir 10 dakika daha kaynayacak. Bayağı bir yoğunlaştı.
Yani bir taşım daha kaynayacak.
Bir 10 dakika kaynayacak. 30 dakikada dinlendireceğiz. Ondan sonra sunumuna geçeceğiz. Bakayım. Kısık ateşte kaynatıyor. Oldukça kısık yani çok da kısık değil, çok da açık değil.
Evet.
Yavaş kaynarsa daha güzel olur. Daha yoğunlaşır, daha güzel çıkar aroması. Suyun rengi de böyle. Bayağı bir koyu renk çıkıyor.
Kıpkırmızı.
Çok tatlı olmasını istemedik.
Aynen.
Evet sevgili takipçilerim. Bir 10 dakika daha kaynadı. Şimdi kapatıyoruz. Bir yarım saat daha dinlensin. Bayağı bir oldu. Şu mümkün olduğunca alıyorum. Denk gelen beyaz köpükleri almaya çalışıyorum. Allah hayırlı, sağlıklı, sıhhatli, şifalı yedirmeyi nasip etsin inşallah sevgili arkadaşlarımız. Hayırlı cumalar olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Bir 30 dakika kadar dinlendireceğiz. Evet sevgili takipçilerimiz.
Evet.
Değil mi Başak? Şimdi biz bunu dolaba koyduk, buzdolabına. Size kıvamını göstermek için çabuk yani. Böyle gördüğünüz gibi. Çok fazla katı da olunca güzel olmaz. Normal.
Umarım beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone olmadığınız için abone olmayı unutmayın.
Bu da 1,5 kavanoz. Evet.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Şimdi sunumumuzu yapacağız.
Evet sevgili takipçilerimiz, sunumumuz da böyle alternatif olarak iftarda, sahurda.
Evet. Sunumumuz hazırlandı.
Biz çok fazla reçel yemiyoruz ama böyle arada yapıyoruz yani.
Evet.
Bu kavanozlarımızı da ağzını sıkıca kapatıp karanlık serin bir yerde saklayacağız.
bizim
Allah sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah herkese. Umarım beğenmişsinizdir tarifimizi.
Evet.
Toplam 1,5 saat içinde bitti bütün her şey. Yalnız dün geceden ıslatmak şartıyla.